E T V Türkiye'den hepinize merhaba sevgili emekliler, emeklilikte yaşa takılanlar, işçiler, mağdurlar. E T V Türkiye'desiniz. Yine çok önemli, çok özel bir röportajla karşınızdayız. Emekliler özellikle lütfen e, siz dikkatle dinleyin. Aldığınız emekli zamları, alacağınız bayram ikramiyeleriyle ilgili önemli bir konuğum var. Önemli açıklamalar yapacak. İyi Parti Konya Milletvekili Sayın Fahrettin Yokuş bağlantımızda. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, siz e, mecliste en çok çalışan e, milletvekili seçildiniz. Çok önemli bir isimsiniz. Sendikacılıktan geliyorsunuz. Emeklilerle ilgili de mecliste e, çok ciddi, çok anlamlı çalışmalarınız var. E, en son bu bayram ikramiyeleriyle ilgili e, teklifler verdiniz. Biraz bahseder misiniz? Bayram ikramiyeleriyle ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir mi acaba?
Efendim tabii e, bu bizim temennimiz, e, hepimizin temennisi. E, biliyorsunuz tam iki yıl önce e, emeklilerimize Ramazan ve Kurban bayramlarında biner lira bayram ikramiyesi verilmesi kanunlaşmıştı. Dul ve yetimlerimiz tabii tam alamıyor bunu, yedi yüz elli lira civarında alıyordu. Aradan iki yıl geçmesine rağmen e, bu e, miktarı değişmedi. Takdir edersiniz ki ülkemizde her yıl ortalama yüzde on iki on üç, bazen yüzde on beş enflasyon yaşanıyor resmi olarak.
Evet.
Biz yaptığımız araştırmada gördük ki son iki yılda yüzde yirmi beş oranında bugün itibariyle iki sene önceki bin liramız iki yüz elli lira daha geriye gitmiş. Alım gücü zayıflamış. Bunun üzerine verdiğimiz kanun teklifinde hem e, emeklilerimizin gelişen şartlar itibariyle e, biraz daha devlet imkanlarından faydalansın diyerek bin beş yüz liraya bunu öneri olarak çıkardık. Yani her iki bayramda e, bin beş yüz lira verilmesi ve bunu da e, tüketici fiyatları endeksiyle e, taçlandırdık tabiri caizse. Yani enflasyon kaybı olmasın. E, bunun anlamı ne? Diyelim ki eğer bu yasayı meclisten geçirebilirsek önümüzdeki ilk bayramımızda, Kurban Bayramımızda bu bin beş yüz olarak verilebilir. Ee, gelecek sene Ramazan ve Kurban Bayramı'nda ise bin beş yüz liranın üzerine iki bin iki, iki bin yirmi yılının resmi enflasyonu diyelim ki yüzde on çıktı. yüzde on artı olarak alacaklar. Yani e, yasanın temeli bu. E, tabii biz takdir edersiniz ki bir muhalefet milletvekiliyiz. Her milletvekilinin yeni dönemde kanun teklifi verme hakkı var.
Eğer bu teklifi meclisin genel kuruluna indirebilirsek ki e, çok kolay olmuyor bunlar. Yılda her milletvekili bir ya da iki kanun indirebiliyor. E, bir yasallaşma şansı olabilir mi? Tabii ki iktidarın oluruna bakar. Oluruna bakar. Ama biz bir ümit olarak, e, emeklilerimizin durumunu bilen biri olarak, kendim de bir kamu emeklisi olarak, ben bir kamu emeklisiyim, kamudan emekliyim ve siz de söylediğiniz gibi e, hayatımın yirmi beş yılını e, hem memuriyet hem sendikacılık yaparak geçirdim.
Evet.
E, Memur Sendikası, Türkiye Kamu Sen'de yöneticilik yaptım. Türk Bürosen'in başkanlığını yaptım ki emeklilerin, çalışanlarının durumunu e, e, en iyi bilenlerden, yaşayanlardan biriyim. Bunu itiraf etmeliyim, söylemek zorundayım.
Evet.
E, onun için e, bu teklifimizi verdik. E, ha memurları da buraya kattık. Neden? E, şimdi e, kamuda çalışan memur arkadaşlarımızın da bir ikramiye imkanı yok.
Evet.
Kamuda çalışan özellikle kadrolu işçilerimizin ise ikramiye hakları var. Taşeron işçileri söylemiyorum, şirket elemanları söylemiyorum. Ha gönlümüz ister ki, ister ki e, devlette çalışan, ister e, sigortalı, ister emekli sandığına bağlı, e, ister taşeron firma kanalıyla kamuda hizmet eden e, bütün insanlarımıza, hepsi birer aile reisi, hepsinin bayramları var. E, bayramlarda herkese e, bayram ikramiyesi e, verilmesi, e, bayramların daha güzel, daha mutlu, e, daha paylaşımcı geçmesine vesile olur diye düşünüyoruz. E, e, samimiyetimle,
Elbette. Hele ki böyle bu kadar zor süreçlerden geç, geçtikten sonra hakikaten sizin söylediğiniz yasa kabul edilirse gerçek bir bayram olur. Kaldı ki emekliler zam oranları da biliyorsunuz çok düşük maalesef.
evet, çünkü evet, e, ciddi bir, tabii şu anda biliyorsunuz e, ilk altı aylık memur zamları ve emekli memurların, özellikle emeklilerin zamları da memur zamlarıyla endekslendiği için e, biliyorsunuz ilk altı ay yüzde dört zam yapılmıştı. Enflasyon beş yetmiş beş civarına çıktı, altı aylık enflasyon. İşte e, enflasyon farkını hem memurlar hem emekli memur emeklileri alacaklar. Biliyorsunuz S S K'lı ve Bağkur emeklilerinin ayrı bir hesaplaması var.
Evet.
Zaten bu da yanlış. Bu da yanlış. Buradan söyleyeyim. Yani tüm emeklilerin e, eşit artışlara e, eşit artışları olması lazım.
Tabii.
E, burada da bir yanlışlık var. Ama şunu kesinlikle söyleyebilirim. Yani bazıları şunu diyebilir. Ya devletimizin buna imkanı var mı? Fırsatı var mı? Kaynağı var mı? E, şunu söyleyebilirim. otuz dokuz yıl devlette çalışmış biri olarak yine bu otuz dokuz yılın otuz dokuz yılın on altı yılını profesyonel sendikacılık yapmış, kamuyu çok iyi bilen, e, profesyonel sendikacılık yapmış biri olarak şunu söyleyebilirim. İnanın e, devletimiz Bunları karşılayacak güce sahiptir. Yeter ki, yeter ki kamuda israfı biraz azaltalım. Devlet kaynaklarını e, özellikle ihale yol, ihalelerde yanlış politikalarla e, çarçur etmeyelim. Yani e, devletimizin, e, bütçemizin imkanları bunları karşılayacak güçte. Ama e, tabii ki bu bu kararı verecek olan merci kimdir? İktidar sahipleridir. Ha biz muhalefet olarak halkın avukatlığına soyunmuşuz bir manada.
Evet.
Yani ben bir muhalefet milletvekili olarak elbette ki çalışanlarımızın, emeklilerimizin, her sosyal kesimimizin sorunlarını buraya taşımakla mükellefim ve bu doğrultuda e, inşallah hükümet tarafı duyarlılık gösterir. E, belki çok şey görünmüyor şu anda ama e, inşallah bir sonuç alabiliriz. Ama e, biz bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
İnşallah. İnşallah.
En azından kamuoyu oluşturmaya gayret edeceğiz. Ya, yine biliyorsunuz bu haftaki partimizin grup toplantısında Sayın Genel Başkanımız Millet Kürsüsü adı verdiği her hafta e, bir sosyal kesimin, bazen iki sosyal kesimin e, temsilcilerini malumunuz olduğu üzere e, İYİ Parti'mizin Sayın Genel Başkanı Meral Akşener Hanımefendi son haftalarda Millet Kürsüsü adını verdiğimiz sosyal kesimlerin temsilcilerini partimizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantılarına davet ediyor ve onları e, konuşturuyor.
Emeklilikte yaşa takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği. Evet.
Daha önce esnaflarımız adına bir konuşmacımız vardı.
Evet.
İşsizler, gençlerimiz adına bir konuşmacımız vardı. Bu haftada e, emeklilerimiz adına bir emekli derneği başkanı ile E Y T'lilerin sorununu anlatmak üzere E Y T'lilerin Marmara Başkanı bir hanımefendi e, meclisteki grup toplantımıza katılarak sorunlarını anlattılar.
Hı hı. Gönül Boran Özüpak.
E, işte biz de bu bağlamda hem meclis kürsüsünden anlatmak hem millet kürsüsünden kendilerini ifade etmelerini sağlayarak sosyal kesimlerin sorunlarını, problemlerini Türkiye'nin gündemine taşımaya gayret ediyoruz. Sonuç almaya çalışıyoruz. E, bu bağlamda da emeklilerimizle ilgili ben e, yakın tarihte e, iki kanun teklifi, bir araştırma önergesi verdim.
Evet.
Biraz önce anlattığım e, bayram ikramiyesi kanun teklifimin yanında ikinci bir kanun teklifi daha verdim. Bu kanun teklifimde de bu defa e, Özellikle biliyorsunuz evi olmayan emeklilerimiz var. Yani kirada e, oturan emeklilerimiz var.
Çok.
E, verdiğimiz kanun teklifinde e, kirada oturan emeklilerimizin, yani eşinin üzerine ya da çocuklarının üzerine e, evi olmayan e, emeklilerimiz için aynen şöyle bir kanun teklifi verdim. Burada okuyayım. Bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten önce iştirakçı veya sigortalı olup bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten önce ya da sonra malüllük, yaşlılık veya emekli aylığı bağlananlardan ve aynı hane içinde yaşayan eş, çocuk dahil üzerlerinde kayıtlı menkulü olmayan, gayrimenkulü olmayan bu kanunun dördüncü maddesinin birinci fıkrasının A, B ve C bendinde belirtilen sigortalılara aylık net asgari ücretin dörtte biri kadar kira yardımı ödenir şeklinde bir kanun teklifi daha verdim. Ne zaman vermişim bunu?
Ya ne kadar güzel olur tabii yani emekliye kira yardımı gerçekten ne kadar rahatlatır emeklileri.
Ee,
Keşke böyle bir şey olsaydı.
evet, Temmuz ayının üçünde vermişim bunu ve buradaki asgari, net asgari ücret biliyorsunuz iki bin üç yüz yirmi dört lira.
Evet.
Yani bu kanunu kabul ettirip geçirtebilirsek e, o şartlara haiz olan, evi olmayan emeklilerimize beş yüz seksen bir lira bu kanuna göre beş yüz seksen bir lira kira yardımı teklifimiz bu. Yani ha bu belki şu anda Türkiye'deki özellikle metropollerde oturan emeklilerimizin kiralarını tam karşılamayabilir ama en azından destek, bir katkı sağlar diye düşündüğümüz için e, bu teklifimizi de yaptık.
Tabii ki elbette çok önemli. Yani şu anda emekliler zaten e, böyle açlık sınırının altında yaşıyorlar. Kiraların hiçbir şeylerini karşılayamıyorlar.
Evet.
Hani çok önemli bir destek olur. E, E T V Türkiye'desiniz. E T V Türkiye'de yine çok önemli, çok özel bir konuğum var. E, İYİ Parti Konya Milletvekili Fahrettin e, Yokuş'la konuşuyoruz. Önemli konuları konuşuyoruz. Sevgili emekliler, emeklilikte yaşa takılanlar, mağdur kesim. Dediğim gibi E T V Türkiye'desiniz. Sizin kendi kanalındasınız, kanalınızdasınız. Önemli konuları konuşuyoruz. Şimdi Fahrettin Bey, siz de dediniz mesela e, devletin bunları karşılayacak gücü var aslında. E, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk da söyledi. Devletimiz güçlü bir devlettir. E, o zaman neden mesela bu bütçeler e, karşılanabilecekken, emekli, emeklilikte yaşa takılanlar rahatlatılabilecekken e, neden yapılmıyor? Bu kanunlar, sizin teklif ettiğiniz yasa teklifleri e, önemli destekler. Neden e, hayata geçirilmiyor o zaman?
Ya sesiniz kesik kesik geliyor. Çok anlayamadım ama dediğiniz gibi e, sosyal güvenlikten sorumlu Sayın Bakanımız her Devletimiz güçlüdür, kaynaklarımız vardır. Maliye Bakanımız benzer şeyler söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da böyle belli şeyler söylüyor. Onun için bizim bu tekliflerimiz e, tabiri caizse bütçede çok büyük, derin e, eksiltmeler yapmaz. Ama e, eğer bunlar yapılabilirse emeklilerimizin önemli bir bölümü ciddi manada rahatlar. Çünkü hala ülkemizde, ülkemizde e, özellikle dul ve yetim kısmında bin liranın altında emekli maaşı alan e, üç yüz dört yüz bin insanımız var. E,
Evet.
geçenlerde işte emekli maaşlarını en düşük bin beş yüze çıkarttık dendi. E, bin beş yüze çıktıktan sonra enflasyon kadar artışı dahi yapmıyorlar bin beş yüzden sonra. Yani bunlara baktığımız zaman e, verdiğimiz teklifler böyle uçuk, kaçık değil. E, hem Türkiye şartlarını e, biz ekonomi, ben sendikacılıktan bildiğim için, Türk bütçe, devlet bütçesini de bildiğim için ve çalışma şartlarını, Türkiye'nin asgari yaşam standartını bildiğimiz için bunlar ne bütçemiz açısından e, uçuk kaçık ne de emeklilerimizi tam rahatlığa kavuşturacak teklifler değil aslında.
Evet.
Ama Türkiye'nin geneline baktığımız zaman hiç olmazsa bir nefes alsınlar, biraz daha rahat etsinler, e, torunlarına bir, bir hediye alma imkanları bulsunlar gibi yaklaşımlar neticesi bunları, e, bu teklifleri verdik.
Bu kadar, bu kadar masum istekler aslında.
Evet. E, bu iki teklifimizin dışında hepimiz biliyoruz ki e, bu pandemi sürecinde, yani on bir e, Mart'tan bu yana e, en büyük sıkıntıyı emeklilerimiz, e, tabiri caizse yaşlılarımız çekti.
Evet.
Zaten altmış beş yaş üstü herkes emekli sayılıyor Türkiye'mizde. Emeklilik yaşı altmış beş genelde biliyorsunuz.
Evet.
Yani şu anda altmış beş yaş üstü insanlarımızın hemen hemen yüzde doksanı bir sosyal güvenceye sahiptir muhakkak. Emeklidir sonuçta. Bunların psikolojik sıkıntıları var. Bunların bu süreçte yaşadıkları var. Biz bu pandemi süreciyle ilgili bunların yaşadığı sosyal travmaların araştırılması için bir araştırma önergesi verdik. Yani meclisimize henüz e, gündeme getiremedik. Aynen e, araştırma önergemiz şöyle. Burada hani bizi dinleyen, sizi vasıtasıyla dinleyen vatandaşlarımıza anlatmak istiyorum.
Tabii lütfen.
Şöyle, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımına göre altmış beş yaş ve üzeri kişiler yaşlı olarak kabul ediliyor. Ülkemizde nüfus giderek yaşlanmaktadır. Özellikle dünyayı etkisi altına alan pandemi sürecinde altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımıza uzun süre sokağa çıkma yasağı uygulanmıştır. Bu uygulama sonrasında yaşlı vatandaşlarımız fiziksel, Psikolojik, ekonomik ve sosyal olarak olumsuz etkilenmişlerdir. altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımızın kalkınma, sağlık, refahlarının artırılması, destekleyici ortamların sağlanması sosyal devletin görevidir. Yaşlarımızın pandemi süreci dahilinde yaşamış oldukları etkenleri tespit ederek gereksinim duydukları desteklerini sağlamak, dışlanma ve bağımlı kalma risklerini azaltma hususunda oluşan ve oluşabilecek mağduriyetlerinin giderilmesi amacıyla Anayasamızın doksan sekizinci maddesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün yüz dört ve yüz beşinci maddelerine göre meclis araştırması açılmasını arz ve talep ederim.
Şimdi siz tabii e, <laughs> çok e, gerçekten bunlar tabii çok iyimser ve çok güzel e, istekler tabii ki ama hani emekliliği zaten emeklilerin hani geçim sıkıntısı çözülmüyor ki, e, kaldı ki hani psikolojik destek verilsin.
Ederim. yirmi üçünde, evet, yirmi üç Haziran'da verdim ben bunu.
E, tabii ki dediğim gibi çok iyimser, çok güzel e, teklifler bunlar.
Sonuçta efendim tabii ki ama yani bu yaşadıkları travma devam ediyor. Bakın hala yaşlarımız, yaşlarımız belli saat sınırı içerisinde e, sokağa çıkabiliyor.
Tabii ki elbette.
Hala bakın şu anda e, hala yani tam gün sokağa çıkamıyorlar ki bana da birçok e, yaşlımız bizi de arıyor ya, biz niye diyorlar yani ben şimdi e, gece niye ben sekizden sonra çıkamıyorum ya da sabah ben sabah namazına niye gidemiyorum ya da e, yatsı namazına, akşam namazına niye gidemiyorum diyor.
Hala evet. Evet. Yani her şey her şey serbest bırakıldı bir şekilde nedense hala onlarla ilgili bir açıklama yok.
Yani e, yaşlılarımızın da e, nefes alması, daha iyi şartlarda yaşaması, bunların e, yaşadığı ortamı e, rahatlatmak için bir araştıralım.
Doğru söylüyorsunuz. Peki.
Bunlara nasıl bir sosyal destek yapabiliriz algısı içerisinde.
Evet.
Sonuçta biz milletin vekilleriyiz. E, toplumumuzda yaşanan her travma, her e, sosyal kesimin sorunlarını buraya e, taşımakla mükellefiz.
Elbette.
E, çünkü bütün sonuçlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkacak.
Elbette.